Kimse yok. Sessiz görünüyor.
O sessizliğin arkasında Ferhat'ın katilleri var ama.
Bu topraklar çok hain gördü. Ama Türk milleti hepsini de gömmeyi bildi. Şimdi sıra bunlarda.
Cem, nedir durum?
Abi girince solda dipteki depo. Kapısında D5 yazıyor.
Kaç kişiler?
Dışarıda üç, içerisi kalabalık, camda hareket çok. İstiyorsa orada olsun. Giriyoruz, soysuzları alıyoruz. Ferhat için.
Ferhat için.
Ferhat için. Kemal olsa ne derdi şimdi? Namert kaçar, mert kovalar. Gazamız mübarek olsun.
Sizin yük geldi, gönderiyorum.
Tamam, gönderin gelsin.
Beyler hazır olun. Kamyon geliyor.
Siz ikiniz şöyle durun.
Siz ikiniz şöyle.
Siz de şu tarafa.
Siz böyle gidin.
Beyler, yük geliyor kapıda.
Çabuk.
Dikkatli olun. Gözünüzü dört açın.
Siz böyle gidin.
Geliyor tır. Dikkatli olun.
Hazır olun.
Yusuf, burası bayağı kalabalık. Sen başlat.
Baskın yedik! Baskın! Koruyun kendinizi.
Gel.
Çabuk.
Yürü.
Baskın yedik. Çabuk gelin.
Aha, bir grup daha geliyor. Hazırlıklı olun.
Kaç kişi?
Bir bu kadar daha geliyor abi.
Şimdi! Ezgi dikkat et! Hadi kaçalım buradan.
Siz.
Bizimle gelin. Hadi. Hadi. Bu tarafta. Kaçıyorlar çabuk. Yusuf burası sende.
Çabuk dağılın, dağılın. Bu tarafa gelin, bu tarafa. Haydi, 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 haydi. Hadi çabuk, buradan, buradan.
İlerideki konteynerlara doğru gidiyorlar.
Ezgi diğer adam kaçıyor sağında. Ali, Ali. Cem burası sende. Kontrol edin burayı.
Ferhat'ı sen mi öldürdün lan?
Yok. Öyle birini tanımıyorum ben.
Emin misin? Tanımıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Tanıyacaksın!
Ölene kadar sana onun ismini unutturmayacağım.
Bırak beni. Bir şey yapmadım ben.
Hangi parmağınla bastın ya?
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum arkadaşların eşek cennetini böyle tek başına mermi mi sıkıyorsun sen? Mermisi de bitmiş. Ver şunu bana, ver. Ver lan şunu. Çöp bu çöp. Tamam. Ver ellerini arkaya. Geçir şunu. Aferin sana.
Yusuf ben gelmek üzereyim. Şerefsizlerden birini aldım. Diğeri nerede?
En son arka taraftaki depoya girdi adamın peşinden.
Oo. Eline sağlık Korkut Ali.
Diğeri nerede?
Diğeri Ezgi ilgileniyordu.
Hala çıkmadılar.
Nerede konteyner?
İleride, ileride sağınızda. Allah kahretsin.
Durun lan orada. Bırakın silahları.
Tamam. Sakin ol. Bak, kızı bırakırsan biz de seni bırakırız.
Koy yere dedim. Sıkarım.
Ya dinlemeyin şunu, bir alt yapamaz. Sıkın kafasına, gerekiyorsa beni de vurun.
Bırakın dedim silahları, vururum.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Ne istiyorsun?
Şimdi siz burada uslu uslu duracaksınız. Ben bu güzel kızla birlikte limanın çıkışına doğru gideceğim. Ben giderim, kızı o zaman bırakırım. İndirin silahları.
Tamam. Söylediğin gibi sen kızla beraber limana gideceksin, tamam mı?
Bırakın dedim. Oyun yapacak olursanız kızı vururum.
Tamam, oyun yok. Bak bırakıyoruz.
Lan dinlesenize beni. Bırakmayın silahlarını, vurun şunu. Vurun ya, ne olacaksa olsun bana.
Yürü gidiyoruz.
Sen ölme. Ölme. Senin daha işin var benimle, ölme.
İyi misin?
İyiyim.